Şimdi sizi Isaac Asimov'un o efsanevi Vakıf serisinin en derinliklerine, insanlığın belki de en temel sorusunun peşine düştüğü bir maceraya götüreceğim. Biz nereden geldik? Bu, unutulmuş bir geçmişi bulmak için galaksiyi bir uçtan bir uca kat eden, kaybolmuş bir dünyayı, yani dünyayı arama görevinin hikayesi.
İşte bütün hikaye bu sorunun etrafında dönüyor aslında. Bir an için hayal edin. Trilyonlarca insanın yaşadığı binlerce dünyaya yayılmış devasa bir imparatorluk var. Ama hiç kimse her şeyin nerede başladığını bilmiyor. İnsanlığın doğduğu o yer, kökeni artık bir gerçekten çok unutulmaya yüz tutmuş bir efsaneye dönüşmüş. Ve işte tam bu noktada sahneye kahramanımız Golan Trevize çıkıyor. Kendisi vakfın en parlak zihinlerinden biri ama onu asıl özel kılan şey neredeyse doğaüstü denilebilecek kadar güçlü sezgileri. Bu sezgileri onu sürekli tehlikeli sulara itiyor ve en sonunda sürgün edilerek imkansız bir görevle baş başa bırakılıyor. Galaksinin en büyük sırrını, o efsanevi dünya gezegenini bulmak.
Trevize'nin bu imkansız görevi onu nereye götürüyor dersiniz? Elbette tarihin mitlere dönüştüğü, gerçeğin binlerce yıllık fısıltılar altında adeta gömülü olduğu yerlere. Ve ilk durak, galaksinin en eski, en soğuk dünyalarından biri olacak.
Domporlon'a geldik. Gözünüzde canlandırın, dondurucu, kadim bir dünya. Soluk güneşi bile yüzeyi ısıtmaya yetmiyor, her yer buz ve karla kaplı. İnsanlar binlerce yıldır bu zorlu koşullarda yaşıyor ve efsaneleri de en az gezegenin kendisi kadar eski ve katmanlı. Dünyaya dair ilk ipuçları işte bu buzlu efsanelerin arasında aranacak.
Komporellon'a vardıklarında karşılaştıkları ilk şey tam bir kafa karışıklığı oluyor. Çünkü burada dünya diye tek bir isim yok. Zamanla o kadar efsaneleşmiş ki kimliği resmen parçalara ayrılmış. Kimi ona aile olan diyor, kimi en eski. Her bir isim aslında gerçeğin farklı bir parçasını, farklı bir anısını saklıyor. İpuçları da bu isimlerin arasında bir yerlerde gizli.
Ve derken bekledikleri o ilk somut ipucu karşılarına çıkıyor. Komparollonlu bir bakana göre dünyanın hikayesi aslında bir tür uyarı, bir ibret öyküsü. Anlattığına göre dünya, robotlara aşırı derecede bağımlı hale geldiği için gizemli bir güç tarafından cezalandırılmış ve yok edilmiş. Bu, Trevize'nin araştırmasına yepyeni bir yön veriyor. Robotların dünyaları.
İşte bu robotlar yüzünden cezalandırılmış dünya hikayesi, Trevize'yi ve ekibini galaksinin en gizemli bölgelerinden birine sürüklüyor. Hedefleri, insanlığın ilk kolonicileri olan ve uzaylılar olarak bilinen o efsanevi medeniyetin yasaklanmış dünyaları.
Kimdi peki bu uzaylılar? Şöyle düşünün. Onlar dünyadan binlerce yıl önce ayrılıp kendi muhteşem medeniyetlerini kuran ilk dalga insanlardı. Efsaneye göre onlar da robotlara olan bağımlılıkları yüzünden dünyayla benzer bir kaderi paylaşmışlardı. Şimdi Tracy'nin görevi bu efsanenin ardındaki gerçeği ortaya çıkarmak.
İlk gittikleri yer Aurora. Resmen bir çelişkiler gezegeni. Her yer yemyeşil, ormanlar, hayvanlar, yani yaşam için mükemmel bir yer. Ama tek bir insan bile yok. Gezegen tamamen boşaltılmış. Sadece başıboş dolaşan, binlerce yıldır efendilerini bekleyen sadık robotlar var. Bu durum insanı hem hayran bırakan hem de ürküten bir sessizlik yaratıyor.
Aurora'dan sonra vardıkları Solaria ise, yani tuhaf kelimesi bile hafif kalır. Buradaki insanlar devasa yeraltı mülklerinde mutlak bir yalnızlık içinde yaşıyorlar. Birbirleriyle asla ama asla fiziksel temas kurmuyorlar, tüm hayatlarını hizmetkar robotlar aracılığıyla yönetiyorlar. Bu, insanlığın ana gövdeden kopup saptığı bambaşka, tuhaf ve belki de başarısız bir yol.
Bakın bu tablo aradaki uçurumu ne kadar net gösteriyor, değil mi? Galaksideki standart insanlar yayılmacı ve topluluk halinde yaşarken Solaryalılar tam tersi bir yol seçmiş, toplumu tamamen reddetmişler, aşırı bireyciliğe yönelmişler, hatta biyolojilerini bile değiştirip hermafrodit olmuşlar ve gezegenin enerjisini doğrudan beyinleriyle kontrol etme gibi inanılmaz bir yetenek geliştirmişler. Bu, insanlığın alabileceği alternatif ama çıkmaz bir sokağa girmiş bir evrim yolunu gözler önüne seriyor.
Artık tüm ipuçları birleşiyor, Solarya'dan alınan yeni koordinatlar belli. Arayışın sonuna geldiklerini düşünüyorlar. Ama vardıkları yer, akıllarından bile geçmeyecek, kimsenin beklemediği bir yer. İnanılmaz bir an. Düşünsenize, onca yolu geliyorsunuz, binlerce yıllık efsaneleri çözüyorsunuz ve koordinatlar sizi dünyaya değil, onun yanı başındaki boş, çorak, cansız aya getiriyor. Bu bir tuzak mı, bir hata mı var, yoksa cevap en beklenmedik yerde mi saklı?
Ama o da ne? Ayın yüzeyinin altında bir şey var. Yalnız değiller. Birisi onları bekliyormuş, hem de çok uzun zamandır. yirmi bin yıldır insanlığın kaderini sessizce izleyen ve şekillendiren kadim bir varlık.
Ve işte o an, galaksinin kaderini değiştirecek o varlıkla yüz yüze geliyorlar. Karşılarındaki yirmi bin yaşındaki bir robot, R. Daniel Olivau ve itirafı akıl almaz, İnsanlığı korumak adına onların ana vatanı olan dünyayı kasıtlı olarak yaşanmaz hale getiren bizzat kendisi. İşte bu her şeyi değiştiren o an. Peki ama neden? Neden kendi evini, insanlığın beşiğini yok etsin ki? İşte bu sorunun cevabı robot bilimin sıfırıncı yasasında gizli. Bu yasa normal robot yasalarının ötesine geçerek tek bir insanın değil tüm insanlığın iyiliğini önceliklendirir. Danel, insanların tek bir gezegende toplanmasının uzun vadede insanlığın sonunu getireceğine inanmış, bu yüzden onları galaksiye yayılmaya zorlamak, onları hayatta tutmak için dünyayı feda etmiş.
Daniel'in bu şok edici itirafı aslında çok daha büyük bir şeyin kapısını aralıyor. Sadece geçmişin sırlarını değil, insanlığın geleceğiyle ilgili verilecek nihai bir kararı da beraberinde getiriyor.
Meğer Daniel'in yirmi bin yıldır üzerinde çalıştığı nihai planı buymuş. Galaxia. Bu galaksideki tüm zihinlerin, tüm yaşam formlarının tek bir kolektif bilinçte birleştiği bir gelecek vizyonu. Savaşın, çatışmanın, anlaşmazlığın olmadığı, çünkü herkesin tek bir organizmanın parçası olduğu bir gelecek. Ama bedeli çok büyük, bireyselliğin tamamen ortadan kalkması.
Ve işin en inanılmaz yanı ne biliyor musunuz? Bu kararı yirmi bin yıllık robot Daniel vermiyor. Tüm bu yükü, o eşsiz sezgilerine güvendiği tek bir insanın, Golan Trevis'in omuzlarına bırakıyor. Önünde üç seçenek var. Seldon'un planladığı, çatışmalarla dolu ama bireyselliğin korunduğu ikinci imparatorluk, Gaia gibi daha küçük ölçekli yaşayan bir gezegen ya da her şeyi tek bir zihinde birleştiren Galaxia. İnsanlığın tüm geleceği onun sezgilerine bağlı. Trevize o inanılmaz sezgileriyle bir şey hissediyor. Asıl tehlike içeriden değil, insanlığın kendi içindeki savaşları değil. Çok daha büyük bir tehdit var. Galaksinin dışından gelen, tamamen yabancı ve belki de karşı konulmaz bir güç. Ve bu yabancı tehdit karşısında kendi içinde bölünmüş bir insanlığın hiçbir şansı olmayacaktır.
Ve işte bu yüzden belki de tarihin en zor kararını veriyor. İnsanlığın bu bilinmeyen tehdit karşısında hayatta kalabilmesi için en güvenli, en sağlam yol bireyselliği feda edip birleşmek. Seçim Galaxia. Milyarlarca yıllık insanlık tarihinin en önemli ve belki de en trajik kararı bu.
Ve tüm bu hikaye bizi tek bir soruyla baş başa bırakıyor. Mutlak güvenlik uğruna bireysellikten, özgür iradeden, bizi biz yapan her şeyden vazgeçmeye değer mi? Evrenin bilinmeyen tehlikeleriyle yüzleşmek için feda edilemeyecek kadar büyük bir şey gerçekten var mıdır? Bu sorunun cevabı belki de her birimizin kendi içinde araması gereken bir şey.